Ercişli Emrah ile Selvihan. Emrah ile Selvihan. İki insanın birbirine olan sevgisini anlatır.
on yedinci yüzyıl saz şairlerinden Ercişli Emrah, muhtemelen on altıncı yüzyılın son çeyreğinde dünyaya gelmiş, Erciş bölgesinde yetişmiş, yarla bağrı yaralı Karakoyunlu aşıklarındandır. Tam olarak nereli olduğu belli olmadığından bir müddet yaşadığı anlaşılan Van'ın Erciş kasabasına nispetle ve Erzurumlu Emrah'tan ayrılabilmesi için bu adla anılmıştır. Emrah hakkında tarihi belgelere dayalı bir bilgi olmamakla birlikte, kullanmış olduğu dilin sadeliği ve şiirlerinde yer verdiği konularla Erzurumlu Emrah'tan kolayca ayrılabilir. Onun adına tespit edilen şiirlerin kelime kadrosunun azlığından, Arapça ve Farsça kelimelere yer vermeyişinden anlaşılacağı gibi Emrah, okuma yazma bilmeyen, tahsili olmayan bir kişidir. Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara dağlara, olam bir yareli bülbül, inem bağlara bağlara. Emrah'ın yaşadığını gösteren delillerden bir tanesi de kendisiyle sevgilisi Selvihan arasında teşekkül eden halk hikayesidir. Bu hikayeye göre Emrah'ın babası Ahmet de halk aşıklarındandır. Ahmet, Erciş Kalesi Beyi Miroğlu Mahmud'un meclisinde bulunur. Küçük Emrah, babası beyin huzurundayken aralarına girmek ister. Ahmet oğluna bir tokat vurur ve Emrah kaçar. Mezarlığa sığınır. Orada uyur ve bade içer. Aynı badeyi Miroğlu'nun kızı Selvi de içmiştir. Bir müddet sonra İran orduları Erciş'i kuşatır ve dönerken Erciş'teki güzel kızları da götürürler. Selvihan da bunların arasındadır. Emrah için çileli hayat başlamıştır. Emrah'la babası Selvihan'ın peşinden İsfahan'a giderler. İran Şahı Selvihan'la evlenmektedir. Emrah düğün meclisine girer, Şah Abbas'ın aşıklarını mat eder ve Selvihan'a aşık olduğunu söyler. Şah Abbas bazı denemelerden sonra Selvi ile Emrah'ı serbest bırakır. Dönüşte Revan beylerine esir düşerler. Ferman gösterilerek bu esaretten kurtulduktan sonra Erciş'e dönerler. Ancak bu sefer de Selvihan'ın kardeşleri onu Emrah'a vermezler. Türlü engelleri aştıktan sonra birbirlerine kavuşurlar.